SİVAS İl Özel İdaresi kırsaldaki çalışmalarına devam ediyor. Sivas merkez, ilçe ve köylerde sayısız projeleri vatandaşla buluşturan İl Özel İdaresi, 2022 yılında da yatırım programı dahilinde önemli projelere imza atacak.
Zor O şekilde bu işin içinden çıkamayız.
Tabii. Yok işte onu dedim.
İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Kadir Algın, Yıldızeli'nde yapılan ve yapılması planlanan projeler üzerine değerlendirme toplantısı yapmak üzere ilçeye gitti. İlk olarak Yıldızeli Kaymakamlığı'nı ziyaret eden Algın, ilçe Kaymakamı Şeref Gülyer'le bir araya gelerek bir süre sohbet etti.
Yapılan, harcanan paranın yani en yüksek yüzde verimiyle burada yapılıyor.
Ziyaretin ardından değerlendirme toplantısına geçen Algın, ilçede yürütülen çalışmalara ilişkin bilgi aldı.
Görüşelim diye arkadaşlarla birlikte geldik. İnşallah güzel olur. Bunu ilçelerin tamamında yapacağız.
Algın yaptığı açıklamada ilçede 20 milyon lira bedelindeki çeşitli projelerin hayata geçirildiğini söyledi.
Yıldızeli ilçemizdeyiz. Burada Sayın Kaymakamımızla, meclis üyelerimizle birlikte 2021 yılında yapılan çalışmaları, 2022 yılında hem yatırım programı hem de Köydes yapılan çalışmaları tek tek değerlendirdik. 2021 yılı içerisinde Yıldızeli'nde 58 adet yol çalışması, 6 adet içme suyu, 1 adet de tarımsal sulama çalışması. Toplamda 65 adet proje tamamlandı. 6 milyon 809 bin TL'lik sadece burada kırsal altyapı ile ilgili bir çalışma yürütüldü. Toplamda özel idare yatırım programıyla birlikte de 20 milyonu geçen bir yatırım tutarı var burada.
2022 yılında da hizmetlerin devam edeceğini dile getiren Algın, bu yıl özellikle tarım, yol, kilitli parke ve sulama projelerine ciddi kaynak aktarıldığını ifade etti.
2022 yılında da bunu yine arttırarak bir şekilde bir çalışmalarımızı tamamladık. Önemli bir şekilde burada tarımsal sulamalara, yol çalışmalarına, kilitli parkeye, asfalta önemli bir miktarda bütçe ayırdık.
Algın, Yıldızeli'nde önemli bir toplantı gerçekleştirdiklerini belirterek çalışmaların yakın zamanda başlayacağını söyledi.
Bugün Sayın Kaymakamımızla, meclis üyelerimizle birlikte, birlik beraberlik içerisinde güzel bir toplantı gerçekleştirdik. Bizim teknik şubelerimiz, yatırım şubelerimize geldi. Programımızı hazırladık. İnşallah yakın zamanda Köydes Yatırım Programı ile birlikte sahadaki bütün çalışmalarımıza başlayacağız. Biz Yıldızeli'ndeki kırsal çalışmalarından her zaman memnun bir şekilde tamamladık sezonu. Bir önceki yılda %100 gibi çok büyük bir başarı elde etti burada. Buradaki arkadaşlarımızın hepsinin çok fazla, çok fazla emekleri var. Ben tekraren emeği geçen bütün arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. 2022 yılında hem Köydes hem yatırım programında artarak devam edecek yatırımlar. Kazasız belasız Yıldızeli için de hayırlı olacak bir sezon diliyorum. Birlik beraberlik içerisinde programları hazırlayan, bunları takip eden başta Sayın Kaymakamımıza, tüm meclis üyelerimize tek tek teşekkür ediyorum. Programın da hayırlı olmasını diliyorum.
Sivas.